Hocamız da bu konulara önem veriyor. Ben de takip ediyorum. Böyle derslerde sürekli son dönemde bayağı bir konuk misafir etmiş oldunuz dışarıdan. Bunlar öğrenciler açısından da önemli birer şans aslında.
Evet.
Teşekkür ederim. Aslında ben hani sosyoloji eğitimi aldım. Üniversitede bulundum. Sosyoloji üzerine dersler verdim ama bugünkü beraber istişare ettik Tunay hocamızla. Bakanlıkta olduğumuz için hani biraz pratikte işler nasıl dönüyor, bu alanı biraz anlatmanın daha faydalı olabileceğini düşündük. Hani teorik bilgiler her yerde alınabilir. Ben de yaklaşık 4. yılıma gireceğim. Hani Bakanlıkta, Aile Bakanlığı'nda çalışıyorum. Daha önce Özürler Müdürlüğü'nde de 4 sene çalışmıştım. Sosyal hizmet alanında biraz tecrübemiz oldu. Tabii öğrencilerimizin de öğretmen adayı olduklarını öğrenince hani ortak paydamız çocuklar aslında, çocuklarla çalışmak. Biraz Çocuk Hizmetleri Genel Müdürlüğü'ndeki Koruyucu ve Önleyici Hizmetler Daire Başkanlığı dönemimdeki tecrübelerimden istifade ederek bugün bir şeyler anlatmaya çalışacağım. Yani biraz çocuk koruma sistemini açıkçası aktarmak istiyorum. Çok sıkıcı olmayacak bir şekilde. Çünkü hani öğretmenlik yaparken de öğrencilerimiz arasında bizim hizmet evrenimize giren dezavantajlı çocuklar, kırılgan gruplar olacakları için bunlarla ilgili ne tür hizmetler yürüyor, ne tür riskler var bu çocuklarla ilgili. Belki öğretmenlik mesleği üzerinden üzerimize düşen sorumluluklar neler olabilir gibi ortak kesişim alanları olabilir diye bu konuyu seçtik açıkçası. Umarım faydalı olur. Şimdi öncelikle <clears throat> tabii biz hizmetlerimizi yürütürken belli kanunlara tabiiz. Burada bilinmesi gereken Sosyal Hizmetler Kanunu var. 1983'te çıkmış 28-28 sayılı kanun. Bir de Çocuk Koruma Kanunu var 2005 senesinde 5395 sayılı. Biz bütün faaliyetlerimizi bu mevzuat çerçevesinde yürütüyoruz çocuk hizmetleri olarak. Tabii burada her şeyi burada keşfetmiş değiliz. Hani çocuk alanında ki sosyal hizmet geleneğimiz çok eski tabii ki. Yani Darül Eytamlar'dan tutun da işte eskiden Çocuk Esirgeme Kurumu'ydu eski ismiyle. Şimdi işte bakanlığın kurulmasıyla birlikte çocuk hizmetleri olmuş oldu. Dolayısıyla böyle Osmanlı, Selçuklu, Osmanlı'dan devam ede gelen bir geleneği var aslında bu çocuk koruma sisteminin ama tabii bunlar da tarihiyle ilgili çok fazla şimdi girip hani oralarda vakit kaybetmeyelim. Daha çok biz neler yapıyoruz, pratikteki şeylere gelelim. Biliyorsunuz hani bütün mevzuatlarımız, uluslararası mevzuatta da Çocuk Hakları Sözleşmesi'nde de 18 yaşından küçükler çocuk olarak tanımlanıyorlar. Yani mevzuatımızda da böyle kime çocuk diyoruz dersek yaş olarak 0 ile 18 yaş arasındakilere çocuk diyoruz. Çocuk dediğimiz zaman tabii çocukla ilgili meseleler devreye giriyor. Yani çocuk alanının kendine özel hakları var. Mesela işte çocuk hakları dediğimiz zaman çocuk haklarından ne anlıyoruz? Bütün çocukların mesela kendilerinin görüşlerinin alınması hakkı var. Çocuğun yüksek yararı dediğimiz bir hususta biz mesela bütün şeyleri çocuğa görelik ilkelerine göre düzenlemeye çalışıyoruz. Tüm çocukların ayrımcılığa maruz kalmaması ile ilgili bir hakları var.
Anne babalarının çocuklarıyla ilgili sorumluluk hakları var. Mesela en önemli haklardan biri bu. Yani bir çocuk varsa bir ailede anne babanın ona bakmakla yükümlü olmasından mülhem hakları var. Dolayısıyla anne babanın yükümlülüğünü yerine getiremediği, yani ebeveynlik yükümlülüğünü yerine getiremediği durumlarda da devletin bu çocuklara bakmayla ilgili bir hakkı var. Dolayısıyla bunlar temel haklar. Tabii çocuk haklarında birçok husus düzenlenmiş durumda. Yani mesela biz en son çocuğun katılım hakkı üzerine özel çalışmalar yürüttük. Çünkü çoğunlukla çocuk deyip çok fazla dikkate almıyoruz. Yani çocuk adına anne babalar çok fazla böyle karar verir hep uygulamada bilirsiniz. Oysa çocuğun görüşünün alınması, yani çocuk katılımı dediğimizde önemli bir husus var. Onu ilgilendiren kararlarda mutlaka çocuğun ne düşündüğü, nasıl baktığı, olayları nasıl algıladığı onun en önemli hakkı mesela. Bunun ihlal edilmemesi gerekiyor. Yani bazen böyle fark etmeden de olsa çocuklara böyle bir nesne muamelesi yapabiliyoruz. Oysa gerçekte olan şey çocuğun da bir görüşü olduğu, onun hakkının alınması ile ilgili. Dolayısıyla temelde bunları biraz tanımladık. Ayrımcılık yapılmaması, yaşam ve gelişim hakkı, kimliğinin korunması hakkı, vatandaşlık hakkı, görüşün alınması, ifade özgürlüğü, din vicdan özgürlüğü, dernek kurma özgürlüğü. Mesela dernek de kurabilir çocuklar. İlginç bir şey ama çocukların da kurduğu dernekler var. Özel yaşantının korunması hakkı, gerekli bilgilere ulaşım hakkı, ihmalden korunma hakkı, engelli çocukların kendine özgü hakları gibi haklar düzenlenmiş durumda yasalarımızda. Dolayısıyla bu haklar çerçevesinde çocuklar sağlıklı bir şekilde geleceğe hazırlanmak durumunda. Peki bu sağlıklı gelişim dediğimiz şey ne derece sağlanabiliyor? Bu bütün çocuklar için tabii mümkün olamayabiliyor. Yani başka başka faktörlerden dolayı, aile içi faktörlerden dolayı, çevresel faktörlerden dolayı, ekonomik faktörlerden dolayı biz bütün çocukların sağlıklı gelişiminin aynı şekilde sağlanmadığını biliyoruz. Peki bu durumda ne oluyor? Bu durumda şöyle bir kavram ortaya çıkıyor. Korunma ihtiyacı içindeki çocuk kavramı. Korunma, biz işte bu sağlıklı gelişimi sağlamayan ve bir şekilde korunma ihtiyacı içinde olan çocukla ilgili hizmetleri devlet yürütmek durumunda. Yani yasalardan kaynaklı. Peki korunma ihtiyacı içindeki çocuk nasıl anlaşılır, nasıl tanımlanır? Bunlar hani ileride siz de sınıflarda da staj yapacaksınız. Arkadaşlarımız kaçıncı sınıftı Tunay Hocam?
Karışık. Şu an birinci sınıf olanlar da var, 2 ve 3. sınıf olanlar da var.
Ha, seçmeli de alabiliyorlar. Tamam. Dolayısıyla ileride staj yaparken de fark edersiniz. Hani bu öğrenciler her zaman biraz daha fark edilen öğrenciler olur. Arka sıradakiler olur. Özgüveni düşük öğrenciler olur. Kılık kıyafetlerinden bu öğrencileri tanıyabilirsiniz. Dolayısıyla bir şekilde dezavantajlılığı anlaşılabilen çocuklardır bunlar. Yani dolayısıyla korunma ihtiyacı içindeki çocuğun sosyal, psikolojik güvenlik açısından varlığı bir tehdit içinde olduğunu değerlendirdiğimiz çocuğa biz korunma ihtiyacı içindeki çocuk diyoruz. Dolayısıyla bunları nerelerden? İhmal istismara uğrama ihtimalinden, şiddet görme ihtimalinden Yani bu çocukların bu tür durumlara maruz kaldıklarını biliyorsak ya da fark ediyorsak bu çocuklarla ilgili ek bir tedbir alınması gerekiyor ve devreye koruma sistemimiz giriyor. Yani çocuk koruma sistemi bu tür durumda olan çocuklarla ilgili. Tabii bir atlamamız gereken bir unsur da suça sürüklenen çocuklar. Yani suça sürüklenen suç mağduru çocuklar da yine korunma ihtiyacı içinde olan çocuk kategorisinde değerlendiriliyor. Bunlar da işte dilendirilen çocuklar düşünebilirsiniz bu anlamda. Bir şekilde suça karıştırılmış ya da suç nedeniyle mağdur olmuş çocuklar da yine 18 yaşından küçüklerse çocuk koruma çerçevesinde kendileriyle ilgili tedbirler alınıyor diyebiliriz. <clears throat> Şimdi genellikle bu tür durumda olan çocuklarla ilgili ne tür göstergeler var? Yani ne tür riskler var? Mesela anne baba kaybı bu tür durumlarla ilgili en temel faktörlerden biri. Yani parçalanmış ailede büyüyen çocuklar genellikle risk evrenimize girebiliyor. Yani burada dikkat edilmesi gereken işte çocuklarda, öğrenciler arasında mutlaka böyle şeyler de oluyor bildiğim kadarıyla, formlar, hani araştırmalar. Çocukları biraz tanıyınca hani nasıl bir ailede büyüyor, annesiyle mi büyüyor, babasıyla mı büyüyor, büyük annesiyle mi büyüyor, dedesiyle mi büyüyor? Mesela bu çocuklar böyleyse kesinlikle bunlarla ilgili başka riskler gelişebiliyor. Yani bu çocuklara özel bir ilgi ve destek sunmamız gerekiyor. Sosyal hizmet desteği verebileceğimiz çocuklar bunlar. Yine doğal afet ve savaş durumlarında kalan çocuklar. İşte güney sınırımızda olanları biliyoruz hepimiz. Dolayısıyla bir sürü çocuk ülkemize geldi uluslararası göçle. Mülteci çocuklar, geçici koruma statüsündeki sığınmacıların çocukları, işte bu durumda olan çocuklar. Yani bunları devlet desteğinin verilmesi gerekiyor ki veriliyor. Ve okula devam etmeyen çocuklar mesela. Bunlar da önemli bir risk evreni ve ciddi anlamda biz giderek bu sayının da arttığını biliyoruz Milli Eğitim'den aldığımız verilerle. Yani başka başka nedenlerle bir şekilde okula devam etmeme gibi bir durum gelişiyor. Yani Güneydoğu'da, Doğu'da, Karadeniz'de nedenleri farklı. Büyük şehirlerde nedenleri farklı. Yani ekonomik nedenlerle de okula devam etme ya da açıktan okuma gibi eğilimler görüyoruz son zamanlarda. Ama işte çocuğun okul zamanının okulda olması gerekiyor. Sağlıklı gelişiminin sağlanması kreş çağındaysa kreşte, okul çağındaysa okulda olması gerekiyor. Yani bunun dışındaysa çocuk mutlaka onunla ilgili bir risk gelişiyor demektir. İhmal, istismara uğrama, maruz kalma, sağlık hizmetlerinden yeterince yararlanamama mesela önemli bir risk faktörü. Yani bu da çocukla ilgili belli anomalilerin gelişmesini, mesela engellilikle ilgili gelişimler hep bu alanda gelişiyor. Madde kullanımı mesela ciddi anlamda çocuklarla ilgili risk evreni tanımlamamızla ilgili bir evren. Dolayısıyla bunları biraz sayabiliyoruz. Peki çocuklar neye maruz kalıyorlar? İhmale maruz kalıyorlar ve istismara maruz kalıyorlar. İkisi arasındaki fark ne? İhmal biraz daha yaygınca ve istismarı doğuran bir faktör. Çünkü ihmal öncelikle çocuğa bakmakla yükümlü Kişilerin çocukla ilgili gerekli yükümlülükleri yerine getirememelerinden kaynaklanır. Yani çocuğun beslenme, barınma, giyinme gibi temel ihtiyaçlarını karşılamadığınızda onu ihmal etmiş olursunuz. Yani ihmal genellikle aileyle ilgili bir konudur. Ebeveynlerin ihmaliyle ilgili bir konudur. Çoğunlukla bizim ebeveynleri de anlatmaya çalıştığımız bir şeydir. Yani çocuğunuzu aslında ihmal ediyorsunuz, çoğu bunu kabul etmez. Farkında olmadan ihmal ediyordur. Mesela işte teknoloji çağında dijital çok yaygın. İşte çocuklara iPad'i veriyoruz, telefonu veriyoruz, bir odada bırakıyoruz. Aslında onu ihmal ediyoruz. Çünkü dijital mecralarda çocuğu savunmasız bırakıyoruz. Yani neyle, kimle oyun oynadığını bilmiyoruz. Ne tür şeylere maruz kaldığını bilmiyoruz. Siber zorbalık yaşıyor belki. Dolayısıyla farkında olmadan yaşadığımız ihmal türleri de var. Dolayısıyla bu önemsememiz gereken bir şey. Ama daha çok çocuğun bedensel, duygusal ve sosyal, ahlaki gelişimini ihmal eden bir yapı söz konusuysa ihmal diyebiliyoruz. Bunun bir sonraki aşaması istismar. İstismar dediğimizde de yine çocuğun sağlığını, fiziksel gelişimini olumsuz yönde etkileyen, onun aleyhine yapılan davranışlar. Bunları biraz kategorize edebiliyoruz. Mesela fiziksel istismar, duygusal istismar, cinsel istismar, ekonomik istismar. Yani çocuğa yönelik istismar türlerinde bu şekilde ayırt edebiliyoruz. Burada tabii herkesin anlayabileceği istismar türleri işte fiziksel istismar. Yani en kaba anlamda mesela bir çocuğun dayak yemesi, zarar, yaralanması fiziksel istismardır ya da bakımını gerçekleştirmemek fiziksel istismara girebilir. Duygusal istismar yine aynı şekilde onun gelişimiyle ilgili, ruhsal yapısıyla ilgili sağlıklı bir şekilde bu alanı yönetememek duygusal istismardır. Bazen ebeveynlerin bilinçsizce çocukları duygusal istismara maruz bıraktıklarını görüyoruz. Yani özellikle sosyal medyada mesela çeşitli paylaşımlarla aslında yaptıkları şey duygusal istismar ama bunun çoğu da fark etmiyor. Çocuk buradan zarar görüyor. Cinsel istismar hepimizin bildiği en kötü istismar türlerinden biri. Ekonomik istismar da yine çocuğun dilendirilmesi gibi hadiselerde de ekonomik istismarı görüyoruz. Dolayısıyla bunlar çocukla ilgili devlet koruma sisteminin devreye girmesini gerektirecek durumlar. Yani bunlar genellikle yaşandığı durumlarda devlet koruma sistemi devreye giriyor. Peki bu çocuklar <clears throat> ne tür ailelerde, yani ne tür başka faktörler, çevresel faktörler bu durumları yaratıyor? Biraz bunlara değinelim. Yani biz mesela işte sosyal hayatta yaşarken çevremizde, okulumuzda, etrafımızda ya da ailelerde, çocukların ailelerinde ne tip aileler, ne tür sosyal çevreye, nereye odaklanmamız gerektiğiyle ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Mesela önemli ölçüde evlilik dışı doğan çocuklar. Bunlar bir risk evreni bizim için. Yani bu çocuklar çoğunlukla sahipsiz kaldıkları için devlet korumasına alınırlar. Engelli ve kronik hastalığı olan çocuklar önemli bir risk evrenidir.
Fiziksel, ruhsal ve sosyal yönden güçsüz çocuklar. Yani çocukların da tabii sağlıklı gelişimi derken sağlıklı bir anne baba ebeveyn kompozisyonunu hayal ediyoruz ideal olarak. Bu mümkün olmadığı, çoğu zaman mümkün olmadığı durumlarda da çocukların gelişimi ciddi anlamda kısıtlılıklarla oluyor ve çocuklar zayıf olabiliyorlar. Erken yaşta yapılan evlilikler, istenmeyen gebelik, alkol uyuşturucu bağımlısı ebeveyn. Yani bütün bunları gördüğümüz zaman mutlaka çocukla ilgili bir olumsuzluk ve risk durumunun olabileceğini akıllara getirmemiz gerekiyor. Çocukluğunda mağduriyet yaşamış ebeveyn. Maalesef yeniden üretim dediğimiz bir hadise var. Hani sosyolojide, eğitimde de vardır bu. Çocukluk dönemindeki travmalar yetişkinlik döneminde tekrar eder. Dolayısıyla sağlıklı bir çocukluk geçirememenin etkileri, negatif etkileri yetişkinlikte de yaşanır. Aile içi şiddet ve parçalanmış aile, bunu bahsetmiştim. Bu tip ailelerde önemli ölçüde riskli durumlar yaşanabilir. Ailede ruhsal hastalığı olan bir birey varsa, bu da ciddi anlamda işte şizofreni olur, paranoya olur. Ailede böyle bir birey varsa o çocuklarla ilgili bir risk gelişebilir. Ailenin düşük eğitim düzeyi, sosyoekonomik düzey gibi durumlar yine bu risklerin gelişmesine sebebiyet veriyor. Peki çocuklar ihmal istismar durumlarında ne tür durumlar yaşıyorlar? Yani biz göstergeleri biraz kontrol edelim. Çünkü sınıf ortamında genellikle biz göstergeler üzerinden çocukları fark edebiliriz, yani öyle diyeyim en azından. Mesela bu çocuklar daha çok depresyon, içe kapanık çocuklar olur. Yani başkalarıyla sosyal iletişim kuramayan çocuklar olur. Kendi dünyasında yaşarlar. Özgüvenleri düşük olur bu çocukların. Fiziksel temas ve yakınlıktan kaçınırlar genellikle bu çocuklar. Travma sonrası stres bozukluğu gösterebilirler. Uyku sorunları, kabuslar yaşayabilirler. Yeme sorunları yaşayabilirler. Utanma, suçluluk duygusu hissedebilirler yaşadıkları ihmal istismar türlerine göre. En kaba gösterge de okul başarılarındaki düşüklük. Şimdi okul başarısı dediğimiz zaman lineer bir çizgi olmuyor tabii. Çoğunlukla çocukların okul başarıları dönemsel düşebilir, artabilir ama burada daha çok bahsetmeye çalıştığımız olay, yani çocukları da böyle sadece akademik başarı odaklı da görmek doğru olmaz. Hani Tunay Hocam bunları daha iyi takdir eder ki hani çocukların yetenekleri de olabilir tabii. Sanatsal yetenekleri, sportif yetenekleri olabilir. Yani bir bütün olarak görmek lazım ama yani çocukla ilgili bir olumsuzluk geliştiği zaman mutlaka çocukla ilgili böyle bir dalgalanma olur. Hani kalp atışı gibi bir şöyle mutlaka onu gözlemleyebilir dikkatli öğretmenlerimiz. Bu çocuklar alt ıslatma problemi yaşayabilirler. İşte içe kapanmadan bahsetmiştik ve intihar ve yani Allah korusun intihara yönelme ve kendine zarar verme gibi uç şeylerde yaşadığımız oluyor, sınıflarda gözlemlediğimiz şeylerden biri. Evet, dolayısıyla bu tür durumda olan çocuklar genellikle bizim çocuk koruma sistemi içindeki evrenimiz. Yani aslında bakanlık olarak tüm çocuklarla ilgili hizmetler yürütüyoruz. Yani çocuk politikamız tüm çocuklarla ilgili verilebilecek hizmetleri ortaya koymak koymayı amaç ediniyor. Ama daha çok hizmet evrenimizde bu dezavantajlı çocuklar, kırılgan grupta olan çocuklar girdiği için biraz bugün onlar hakkında detaylandırmak istedim. Peki mekanizma nasıl işliyor? <clears throat> Çocuk koruma sistemi az önce bahsettiğim özelliklerde olan çocuklarla ilgili öncelikle koruyucu ve destekleyici tedbirler dediğimiz bir dizi tedbire hükmediyor. Bunlar çocuk mahkemeleri tarafından veriliyor. Yani çocukla ilgili öncelikle danışmanlık tedbiri öngörülebiliyor. Yani ailesiyle çocukla birlikte çalışarak bir sosyal hizmet görevlisi görevlendiriliyor. Mesela PDR'ciler genellikle ya da psikologlar görevlendiriliyor. En az 8 seans olmak üzere çocukla aileyle çalışılıyor. Yani çocuğun sağlıklı gelişimini sağlamak için yanlış giden neyse onu düzeltmeyle ilgili bir danışmanlık tedbiri uygulanmaya çalışılıyor. Bunu bizim bakanlığımızdaki görevliler de yapıyor, Milli Eğitim Bakanlığı da yapıyor. Tunay Hocam orayı daha net bilir. Yani bu aynı zamanda öğretmenlerimize de verilen bir sorumluluk. Yani bir okula danışmanlık tedbiri gidebilir ve öğretmenimiz çocukla ilgili bu tedbiri uygulamakla yükümlü olabilir. Yani bununla karşılaşılabilir. Bu anlamda bir kesişim kümemiz var. Bu aslında yani okullardaki öğretmenlerimizin, genellikle PDRC öğretmenler bildiğim kadarıyla yürütüyor bu görevi. Kesişim kümemiz, yani çoğunlukla bir sosyal hizmette sahada öğretmenlerimizle birlikte çalışırız. Yani çünkü çocuğun okuldaki takibi, okul dışındaki takibiyle birlikte yürütülmesi gereken durumlar. Öğretmenlerimizin burada desteği çok önemli tabii bizler için. Eğitim tedbiri az önce söylediğim gibi mesela okula devam etmeyen çocukla ilgili eğitim tedbirine hükmedilebiliyor. Bunlar eğitim tedbiri Milli Eğitim Bakanlığımızın yerine getirdiği tedbirler ve çocuk tekrar okul ortamında kaydını yapılarak bir okulda devam etmesi sağlanıyor. Bu da eğitim tedbiri. Bakanlığımızın yürüttüğü tedbirlerden biri bakım tedbiri. Mesela bakım tedbiri devlet korumasına alınması çocuğun. Yani yatılı kuruluşlarımıza alınması. Biraz sonra onlarla hakkında da bilgi vereceğim. Yani bu kuruluşlara alınmayı sağlayan tedbir bakım tedbiri. Yani çocuk artık ailede kalamaz ya da kalamayacak şartlar oluşmuştur. Çocuk aileden alınır ve bir bakım kuruluşuna verilir. Yani bizim sosyal hizmetlere getirilir ve onun için uygun olan sosyal hizmet modeli belirlenir. Bir başka tedbir sağlık tedbiri. Az önce bahsettim. Mesela işte bağımlılık gibi madde kullanan çocuklarla ilgili ya da psikolojik rahatsızlığı olan çocuklarla ilgili sağlık tedbiri verilebiliyor. Yani bu çocukların doktor kontrolü gibi düşünelim bunu. Aynen okula geldiği gibi bu tedbir hastaneye gidiyor ve ilgili doktor o çocuğun sağlığıyla ilgili süreci takip etmekten sorumlu oluyor. Yani bunlar genellikle mahallelerdeki sağlık merkezleri, eski sağlık ocakları dediğimiz aile sağlık merkezleri üzerinden yürüyen bir yapı. Dolayısıyla bu tedbiri de onlar yürütüyor. Yani gördüğümüz zaman aslında çocuk koruma sisteminde devletimizin bayağı bir değişik bakanlıkları çocukla ilgili kendilerinin yükümlülükleri olan bir yapı. Yani çocuk hepimizin ortak sorumluluğu aslında. Yani biz çocukla ilgili konuşurken cümleye önce öyle başlıyoruz. Diyoruz ki bu çocuk herhangi bir X kurumun, bir Y kurumun ya da bir şahsın, birilerinin değil, çocuklar hepimizin ortak sorumluluğu olan varlıklardır. Dolayısıyla Bu kanunlarımızda devletimizin bütün bakanlıklarına belli görevler düştüğü gibi aslında toplumun temeline, geneline de yükümlülükler düşüyor. Yani bir çocuk söz konusuysa o benim çocuğum değil, o komşunun çocuğu, şunun çocuğu gibi değil. Zaten öğretmenlik mesleği hiç böyle görmeyeceğimiz bir meslek. Yani tüm çocukları kendi çocuğumuz gibi görüyoruz öğretmenlik mesleğini yürütürken. Dolayısıyla tüm çocuklara karşı kendimizi sorumlu ve görevli hissediyoruz ki kanunlarımızda da zaten çocukla ilgili herhangi bir ihmal istismar durumunda bunu bir tespit ve teşhis varsa bunu bildirim yükümlülüğü de var. Hani öğretmenlerimiz bunları da bilmiş olsunlar. Dolayısıyla bunları bigane kalamayız. Yani harekete geçmekle yükümlüyüz. Dolayısıyla bu yapı böyle işliyor. Şimdi devlet korumasındaki çocuklar, yani diyelim ki mahkeme dedi ki bu çocuk ailede kalmamalı ya da işte kalacak bir yeri yok. Bu çocuk artık sosyal hizmetler il müdürlüklerine getiriliyor. Kendiyle ilgili bakım tedbiri verilen çocuklar ne yapılıyor? Bu çocuklar bizim illerde, her ilimizde bir il müdürlüğümüz var. Kastamonu'da da Kastamonu Aile Çalışma Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğümüz var. İleride belki sizler de staj için, tanımak için gidip görüşebilirsiniz. Oradaki arkadaşlarımızı sizleri de tanıştırabiliriz. Hani Tunay Hocam'ı da vesile kılarak. Dolayısıyla bizim her ilde bu il müdürlüklerimiz var. İl müdürlüklerimize bağlı da kuruluşlarımız var. Şimdi böyle filmlerde, dizilerde bazen görüyoruz işte devlet yurduna veriliyor bu çocuk, devlet yurdunda büyüdü, orada kaldı gibi ibareler. Şimdi aslında devlet koruma sistemimizde çocuklarımın hiçbiri yurtta kalmıyor. Yani 2017'den beri çocukların hepsi evde kalıyor, ev ortamında. Yani biz çocuk evleri ve çocuk evleri sitesi diye yapılar onlar için ihdas etti devletimiz. Dolayısıyla kimisi böyle bir yerleşke şeklinde villalardan oluşan evlerde kalıyor. Bunlar 5 kişiyle 7 kişi arasında değişiyor. Odaları var. Hepsinin ayrı yatakları var. Dolayısıyla yurtta kalmıyorlar. Hani ben mesela 6 sene parasız yatılı okumuş bir çocuğum ama şu an devlet korumasındaki çocuklarımızın gerçekten de çok iyi koşullarda kaldığını söyleyebiliriz. Çok o anlamda gerçekten devletimizin olanakları büyük. Bir kısmı da evlerde kalıyorlar. Bunlar da apartmanda bildiğimiz, hani bazen belki sizlerin yaşam alanında da bu çocuklarla karşılaşabilirsiniz. Herhangi bir apartmanda bir daireyi devlet evi bunları kiralayarak çocukları orada kalıyor. Tabii çocuklarımızın başlarında bakıcı anneleri oluyor. Onlardan sorumlu yetkililer, görevliler oluyor ama burada ama çocukları sosyal çevreyle uyumlu bir şekilde büyütmek. Yani normalde mahalleyi bilsinler, ev ortamını bilsinler. Yani böyle devlet çocuk koruma sisteminde değişik değişik böyle ekoller gelişmiş geçmişte. Mesela bir bakım köyü gibi böyle ekoller oluşmuş. Yani çocukları yalıtalım ve uzak bir yerde, ayrı bir yerde büyütelim. Fakat günümüze doğru bu tür şeyler terk edilmiş. Yani artık sağlıklı olanın daha çok sosyal hayatın içinde bir büyütme olduğu için dolayısıyla biz artık böyle apartman tarzı yerlerde bu çocuklarımızı büyütüyoruz. Bunlar da çocuk evleri. Evet, çocuklarımız ilk kabul birimlerine getirildikten sonra yaşlarına göre tabii ihtiyaçlarına göre de sosyal hizmet modellemesiyle çocuklarımızla ilgili uygun sosyal hizmet modeli belirleniyor. Şimdi biz şey olarak, paradigma olarak şuna dikkat ediyoruz. Çocuk 0-6 yaşsa, özellikle küçük yaş çocuklar, Bir anne baba yanında büyüsün istiyoruz. Yani bu çocukları mümkün mertebe devlet kuruluşlarında tutmamaya çalışıyoruz. O ev ortamında da olsa. Bunun da sebebi şu, çünkü 0-6 yaş dönemi biliyorsunuz çocuk gelişiminde çok önemli bir dönem. Özellikle işte 0-3-0-2 yaş arası bağlanmanın, güvenin, takdin, belli duyguların çok hızlı geliştiği dönemler olduğu için çocuk bir anne baba yanında olsun. Peki bizim anne baba yanına verebilmemizle ilgili modellerimiz neler? Hepinizin bildiği koruyucu aile modeli, bir de evlat edinme modeli. Yani çocuklar evlat edindirebiliyorlar, bu yaştaki çocuklar. Evlat edindirilemiyorlarsa, yani hukuki statülerinden dolayı bir koruyucu aile yanına verilebiliyorlar. Yani koruyucu aile konusunda da Türk toplumu hakikaten çok fedakar bir toplum. Bizim %100 özürlü çocuklara dahi, engel çocuklara dahi bakan bir sürü koruyucu ailemiz var. Yani hakikaten bu noktada Türk toplumu olarak diğer toplumlardan çok farklıyız. Yani hiçbir şekilde bu çocuklara bigane kalmıyoruz ve her ilimizde sırada bekleyen aileler var koruyucu ailelik yapmak amacıyla. Bu anlamda şanslıyız ve biz de istiyoruz ki özellikle küçük yaştaki çocuklar koruyucu aile yanına verilsinler. Yani koruyucu aile yanı dediğimiz şey ne? Koruyucu ailelik mekanizması ne? Belki buna da biraz bilgi vereyim. Tunay Hocam çok detay mı anlatıyorum bilmiyorum, böyle gidiyoruz ama. Sesiniz herhalde biraz şey Tunay Hocam.
Fakültede inşaat işleri var da ses gelmesin diye sesimi kıstım, bazen sesler geliyor.
Tamam hocam.
Bence çok keyifli ve akıcı bir şekilde gidiyor.
Tamam.
Yalnız kusura bakmazsanız biz Zoom'u malum demosunu kullandığımız için yayın şimdi kapanacak. Çok özür diliyorum. Ben çünkü erken açtım öğrencilerle toplanalım, bilgi verelim diye.
Tamam hocam.
Tekrardan ben size link atacağım. Birkaç dakika içerisinde bağlanalım. Çok özür diliyorum.
Estağfurullah hocam, onun için benim için sorun yok. Yani sadece anlatma şekli bu şekilde doğru devam edelim mi diye sordum.
Yok, hiçbir problem yok. Gerçekten çok güzel, çok akıcı, çok sağ olun.
Tamam.
Özetleyerek gidiyorsunuz. Gerçekten öğrencilerimizin işine yarayacaklar. İzninizle ben şimdi kapatayım. Ben size link göndereceğim.
Tamam hocam.
Tekrardan bağlanacağız. Çok özür diliyorum.
Peki hocam, tamam. Estağfurullah, olur mu öyle şey? Tamam. <clears throat>